Merhaba karavan dostları, ben Cemal. Bir karavan yapmak hep hayalimdi. 16+1 kişilik minibüs olarak aldım karavanımı. Tabii karavanı aldıktan sonra da bunu nasıl, nereye, kime yaptırırızın araştırmalarına başladım. Kafamda bir proje oluşturmuştum. Bu oluşturduğum projeyi görüştüğüm firmalar içinde en uygun Karavan Ustası firmasıyla yapacağıma kanaat getirdim. Onlarla ciddi bir teklif anlamında bir görüşmemiz oldu. Ben ne istiyorum, onlar ne yapıyor? Yerlerini gördüm, işçiliklerini gördüm. Yani ben ne istediysem hiçbirini olmaz demediler, yaptılar. En iyisiyle yaptılar. Gerçekten güzel bir çalışma oldu. Karavan Ustası firmasıyla da yani bir aile gibi olduk, öyle söyleyeyim. Yani benim karavan yapmamdan öte bundan sonra da çaylarını içmeye, ziyaret etmeye, gelip gitmeye devam edeceğim. Yani güzel bir dostluğumuz oluştu. Yapılan işten de gerçekten çok memnunum. Yani işçilik olsun, kalite olsun, kullanılan malzemeler olsun, tercihler olsun. En ince ayrıntısına kadar dört dörtlük bir iş oldu. Onun için kendilerine buradan çok teşekkür ediyorum. Karavan yapacak dostlara da karavan yapacakları firmaları iyi seçmelerini öneriyorum.